Pandemiden çıkarız, omikron biraz basit geçiyor vesaire derken Şubat'ın Şubat ayında bir geldik, hop Rusya-Ukrayna meselesi. Artık dünyada riskler bitmeyecek. Artık dünyada risklerin zaman aralıkları gittikçe daralacak, görünen o. Peki risk varsa ne var? Risk varsa sigorta var. Biz risk varsa sigorta varın olduğu yerde hem ülkemize, hem ülke ekonomimize, hem vatandaşımıza katkı koyabilmek adına bu yeşil mutabakada da, savaşa da, pandemiye de, aklınıza gelen her şeye hazır olmamız lazım. Ben bu konunun derinliklerine girmiyorum. Şimdi trafik sigortaları da komisyon meselesini artık dilimizde tüy bite bite söyledik. Son bölüm bu olsun. Hiç uğraşmayalım bununla ilgili. Şimdi bu havuz dışı ile ilgili, yani havuz kapsamında bir iyileştirme oldu. Ama havuz dışı ile ilgili Atilla Bey, siz bizim için kıymetlisiniz. Bu kadar acente kamunun ağzına bakıyor ama eğer siz tamam derseniz bizim talep ettiğimiz bir konuya kamunun hayır deme ihtimali yok. Şimdi biz Odalar Birliği'nde dönüp esnaf tacir ayrımı vesaire gibi bazı kalıpsallaşmış, kalıplaşmış meseleleri hep kendi içimizde konuşuruz. Devlet şunu der: siz TESK'le gidin kendi aranızda anlaşın, buyurun gelin biz halledelim, sıkıntı yok. Gene aynı şekilde şu havuz meselesinde biz bizim üyelerimiz bunu talep ediyorlar. Eğer siz de tamam derseniz, ki ben sizin yüzünüzden, gözünüzden, gözünüzdeki ışıktan ona tamam diyeceğinizi görüyorum. Hadi gelin şu fuarın çıktısı da bu olsun. Anan aşağı baban yukarı derler bizim Aydın'da. Anan aşağı baban yukarı, bir ortada buluşalım, bu işi bitirelim derim. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Hakan Ülken'e. Ve efendim huzurlarınızda.